Selamlar. Mükemmel, harika bir gün. Bugün de Allah'ın izniyle mutluyuz. Yaşadığımız şu dosdoğru hayat, Yüce Allah'ın kelamına uygun bir hayat ve bunun verdiği vicdani huzur. Paha biçilemez bir duygu. Gerçekten bunu yaşamayan bilemez. Bunun mutluluğu Allah'ın izniyle yüzümüzdeki tebessümle, içimizdeki hidayetle devam ediyor. Elimizden geldiğince hayatın her aşamasında, her döneminde, bugün yarın değil, her zaman Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gitmeye çalışıyoruz. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Orta Bahçesi'ndeyiz. Görüyorsunuz Davutpaşa Kampüsü. Sisli bir hava var. Hava biraz bulanık. Soğuk. Hayatımızın dönemleri. Sıcağı var, soğuğu var. Rüzgarlısı var, sislisi var. Kar yağışlısı var. Ama bir şey gerçek. Biz varız ve yaşadığımız şu mükemmel hayat var. Umarız insanlar düşünür, anlar. Şu hayatın kıymetinin farkına varır. Her türlü ne yazık ki batıl, haram konulardan uzak dururlar insanlar. İnşallah dururlar. Ama ne yazık ki şeytana uyanlar oluyor. Bu da bizi düşündürüyor. Bakın biz insanlara kızmıyoruz, hiç kimseye. Bütün insanlar bizim için değerlidir. Görüşü, dini fark etmez. Hepsine değer veriyoruz. Hepsini kazanmaya çalışıyoruz. Onların iyiliği için bir şeyleri söylüyoruz. Kimseyle bir derdimiz olmadığı kadar Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e göre de yaşamak durumundayız. Bunun getirdiği mutluluk, Allah'ın izniyle takva, ebedi alemdeki o saadet, o felah ne güzel. Düşünsenize o ebedi alemde Yüce Allah'ın rızasına ulaşmış bir kul olarak bir sela okusanız ne güzel olur. Buna muvaffak olmak ne güzel bir duygu. İnşallah insanlar böyle hayallerin peşinden gider. Yüce Allah'ın takdiridir. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Her zaman hayrın, hidayetin, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in izinden gitmeye çalışıyoruz. Bizim için aşırı önemli bir konu. Yüce dinimiz İslamiyet'i gerçekten hakiki manada anlamak, hayatımıza tatbik etmek. Sesimizdeki şu sevinçe, mutluluğa, yüzümüzdeki şu sevgiye vesile olan da budur. Bizi bu hayata bağlayan tek konu budur. Emin olun hiçbir şey değildir. Hiçbir şeye takılmayın. Bu hayattaki hiçbir konuya kendinizi bağlamayın. O kadar geçici bir hayat ki her tarafından belli. Akıllı insan bunları düşünür, anlar. Gerçek hayat için uğraşır. Burası için de uğraşın, biz uğraşmayın demiyoruz ki, biz de uğraşıyoruz. Ama her zaman hayrı gözeterek. Bizi her an gören, bize şah damarımızdan yakın Yüce Allah'ın rızasının farkında olarak yapıyoruz bazı şeyleri.
Ve ilim bizim can damarımızdır. İlim olmazsa bizim hayatımız olmaz. Bu kadar önemli. İlimsiz bir hayat değersiz bir varlığa dönüşür. İnsanı insan yapmaktan çıkarır. Bu nedenle bir sürü cahil var. Bu nedenle bir sürü batılla yarışanlar var. İlim eksikliği yüzünden. Bu nedenle söylüyoruz. Bu gelen ilmi ledünün sultanıdır. Bu gelen tevhid-i irfanı kanıdır. Her zaman ilmin peşinden, hak kelamın izinden, Yüce Allah'ın rızasından ayrılmayacağız. Hayatımızın ana esasları bunlar. İnsanlar şu mükemmel kainatın azametini anlamalılar. Ve şunları da düşünmeliler. Bakın, bir insan bu dünyaya neden gelir? Amacı nedir bu dünyaya gelişinin? Kulluk değil midir? Bunun farkında olmayanlar neyi iddia ediyor da farkında olmak istemiyor veya kabul etmiyor? Neden? Mantıklı bir açıklamaları var mı? Yok. Ne yazık ki yok. Olmaması da gayet doğal çünkü şu mükemmel kainatı yaratan Yüce Allah her şeyi bir esasa göre yaratmıştır. Herkesin bir hesabı vardır ve bu dünyaya belli işler için gönderilmiştir. Ama kendini şaşıranlar var ne yazık ki. Ve her zaman örneğimiz de şudur. Yüce Allah'ın varlıklarından, nurdan yaratılmış o varlıklar, melekler. Her an ibadet ediyorlar. Her zaman düşünmüşümdür bunu. O kadar mükemmel varlıklar ki Yüce Allah'ın yarattığı, onlara o hidayeti, o ihsanı verdiği varlıklar. Her an ibadet ediyorlar. Hep hayırda, takvalı işlerle uğraşıyorlar. Her zaman iyiliğin peşinden gidiyorlar. Ama her zaman yanlışın her türlüsünden uzak duruyorlar. Düşünsenize, her an ibadet eden, her an dosdoğru yaşayan. Ne güzel bir nimet olur. Ebedi alemde de inşallah Yüce Allah bizlere bu nimetleri nasip eder. İnşallah bu dünyada da o nimetlere ulaşacak işleri yaparız. Muvaffak oluruz bu konuda. Biz de elimizden geleni yapmalıyız. Yoksa şu da değildir yani. Doğruyu bil yapma. Her türlü haramda yarış, sonra de ki Allah'ım sen beni affet. Haşa, Yüce Allah çok affedicidir, merhametlidir. Bazı cahiller de bu hatalara düşüyor işte. Bundan dolayı söylemek istiyorum. Lütfen bu hataları yapmayın. Yüce Allah çok bağışlayıcı, merhamet sahibidir. Rahman ve Rahim'dir. Her şeyin sahibidir. Ama sen bile bile şu akıl nimetini kullanma. İradene sahip çıkma. Sonra batılda yarış, sonra da beni affet. Olmuyor işte öyle. Takdiri Yüce Allah'ındır ama bu şekildeki bir hayat münafıklığa, müşrikliğe, Allah korusun kafirliğe götürür. Biz insanları uyarmaktan, onlara dosdoğru bir kul nasıl olur bunu anlatmaktan, Her şeyden önemlisi de dosdoğru bir örnek olmaktan başka bir derdimiz yok. Gittiğimiz her yeri nasıl yaşanır, nasıl hayırda yarışılır, nasıl dosdoğru bir insan profili olur, bunu göstermeye çalışıyoruz. Yoksa biz mükemmeliz, her şeyi biliyoruz, bizden iyisi yok diye bir derdimiz yok. Takdiri Yüce Allah'ındır. Biz yaparız, takdiri Yüce Allah'a bırakırız. Hiçbir zaman bu şekilde olmamalı bir mümin. Mütevazi olmalı, tevazu sahibi olmalı. Bu kadar da önemli. Yine şunları da anlatalım. Küçücük çocuklar, bebekler. Nasıl tatlılar. Nasıl insanın gözüne hoş geliyorlar. Çünkü onlar günahsızlar. İşte bir insan da yaşı ne olursa olsun fark etmez. Bir bebeğe baktığınız gibi sizde bir tebessüm oluşturmalıdır. Allah'ın izniyle birisi bize baktığında o tebessüm oluşuyorsa bizim için en büyük mutluluklardan birisidir. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama böyle de dosdoğru yaşamalı insanlar. Hayatın önemini anlamalı, kavramalılar. O kadar hızlı akıp gidiyor ki zaman. Büyüyorsunuz, belli yaşlara geliyorsunuz. Hayatınız değişiyor. Allah korusun yarın uyandığınızda neler olacağı bilemiyorsunuz. En sevdiğinizden birisi olmasa ne hale düşersiniz düşünün. Bu nedenle sevdiklerinizin değerini de bilin. Annenize, babanıza güzel işler yapın. Onlara hediyeler alın. Annenize bir şiir yazın, bir çiçek alın. Babanıza bir ayakkabı alın. Bunlar güzel işler. İmkanınız varsa, sadece maddi açıdan demiyorum. Evde oturuyorsunuz. Gidin bir bardak su doldurun, annenize babanıza götürün. Güzel şeyler bunlar. Bunları yapın. Yaptığım için gerçekten beni çok mutlu eden konular bunlar. Düşünün, anneniz, babanız, atanız sizin. Kötü örnekler de var. Onları bir kenara koyarak söylüyorum. İnşallah bu şekilde de yaşarız. Hayat her zaman takvayla eda ederiz diyorum. Hoşçakalın.